Eski Açık'tan maç önünden herkese merhaba. Bugün Galatasaray ile Beşiktaş'ın oynayacağı Süper Kupa maçını değerlendireceğim. Geçen sezon Ziraat Türkiye Kupası kazanan Beşiktaş ve son şampiyon Galatasaray karşılaşacak. Maç Olimpiyat Stadında oynanacak. Buna Okan Buruk'un bir tepkisi olmuştu. Açıkçası çok içine sinmediğini de biliyoruz hocanın. Orada çok güzel bir futbol oynanmayacağı falan da düşünülüyor. Hoca da bunu biraz ima etti. Aslında o açıdan da biraz dezavantajlı bir maç Olimpiyatta oynanacak olması. Müsabakanın güzelliği açısından. Ki orada çok güzel bir futbol izlemek pek mümkün olmuyor. Hatta Okan Buruk Olimpiyat stadını eleştirirken Manchester City bile Guardiola dönemindeki en kötü futbolunu Inter'le oynadığı Şampiyonlar Ligi finalinde oynamıştır dedi. Bunlar biraz maça dair düşündürüyor. Galatasaray'ın nasıl oynayacağına dair de birkaç done veriyor belki. on birleri verelim ve daha sonra iki takımın futbolunu, hazırlık sürecini nasıl geçirdiğini, transfer döneminde nasıl eklemeler yaptığını değerlendirerek maçı okumaya çalışalım. Galatasaray'da kalede Fernando Muslera, sağ bekte yeni transfer Jelert değil Kaan bekleniyor. Burhan Can Terzi'de konuştum, o son hazırlık maçının on birini beklediğini söyledi. Ben de açıkçası biraz öyle bekliyorum. Belki Jelert süre alabilir ama duruma göre. Savunma ikilisinde Nelson Abdülkerim, sol bekte Derrick Köhn, orta sahada Torreira Berkan. Burası tabii ki bir soru işareti de olacak. Buradaki soru işaretini maçı analiz ederken konuşmakta daha büyük fayda var. Sağ kanatta Galatasaray'da Ziyech, on numarada Mertens, ikinci forvet olarak biraz daha Mertens. Sol kanatta Zaha ve santrfor'da son maçta Parma maçında forma giyen Mauro Icardi olacak. Bence Galatasaray'ın on biri bu şekilde olur. Tabii belki işte Icardi yerine Batshuayi, Ziyech Zaha yerine Barış'ı görebiliriz. Ama hazırlık kampı genelde böyle geçirdi Galatasaray. İşte e, hazırlık kampını geçiren ve on birde olmamasını beklediğim bir Dubois ve Batshuayi var. Batshuayi bence hazırlık kampını çok iyi geçirdi ama Mauro Icardi döndüyse, Parma maçında olduğu gibi de fizik olarak çok büyük bir eksisi yoksa bu maça da, Beşiktaş kupa maçına da on birde başlayacaktır. Beşiktaş'ın on birini verelim. Kalede Mert, sağ bekte Svensson, stoper ikilisinde yeni transfer Paulista ve Omar Colley, sol bekte Masuaku, orta sahada Gedson ve El Musrati, önlerinde Rafa Silva, sağ kanatta Rashica, sol kanatta Semih ve santrfor'da ise Ciro Immobile, yeni transfer Immobile oynayacaktır. İki takımın hazırlık maçlarında nasıl bir oyun oynadığından bahsedelim. Galatasaray zaten kadro mühendisliğinde de anlattığım gibi baskılı ön alanda presli bir oyun oynadı, devam etti. Zaman zaman bundan dolayı da cezalandırıldı. Zaten bence maçın en kritik durumu da bu cezalandırma durumuna Galatasaray'ın izin verip vermeyeceği. Çünkü Beşiktaş'ta ön dörtlüsüyle beraber bu tip arkada boş alan bulduğu zaman cezalandırma işlerini çok rahat yapabilecek bir takım. Bilhassa Rafa Silva o konuda çok çok tehlikeli bir oyuncu oldu. Rafa Immobile ikilisi de son hazırlık maçını, Gençler Birliği hazırlık maçında çok şık bir gole imza attılar beraber. Immobile bıraktı, Rafa attı. Rafa'nın çok iyi bir hazırlık dönemi geçirdiğini ve Beşiktaş'ın hazırlık kampının en çok parlayan ismi olduğunu söylemek gerekiyor. Bir diğer parlayan ismi ise yine yeni transfer Gabriel Paulista'ydı. Oyun kurarken Paulista Üzerinden kuruyor Beşiktaş. Çünkü hem Necip oyun kurarken yaptığı hatalar oldu genelde. Omar Colley'nin de Necip'ten çok geri kalır bir yanı yoktu. O da oyun kurarken epey zorlandı ve Gençler Birliği maçında mesela birkaç ciddi hata yaptı. Hem Colley hem Necip oyun kurarken sorun yaşıyorlar ve oyun kurma yükü tamamen Gabriel Paulista'nın omuzlarında. Çünkü Gedson ve Musrati de oyun kurabilen oyuncular değil. Yani Musrati biraz daha tabii ayağı temiz ama öyle takımın oyun kurma temposunu arttıran bir sekiz numara değil yani. Bir altı numara olarak çok basit oynuyor. Çok garanti oynuyor. Zaman zaman top kayıpları yapsa da çok nadiren yapıyor bunu. Yaptığı zaman da genelde bu Beşiktaş'ın yerleşimiyle alakalı hatalardan oluyor. Ama Gedson Fernandes oyun kurulumunda çok aktif bir oyuncu değil. Genelde boş alan bulduğunda driblingle rakip yarı alana akın edebilen bir oyuncu. O açıdan Beşiktaş'ın oyun kurma problemlerine Galatasaray'ın baskıyla verebileceği belli bir cevap olacaktır. İşte burada tam olarak ikileme geliyoruz. Galatasaray'ın ikilemine. Nedir o ikilem? Galatasaray'ın presi, Galatasaray'ın baskısı madalyonun iki yüzü gibi. Yani Galatasaray çok iyi baskı yaptığı zaman Hakim Ziyech'in attığı gol gibi rakip yarı alanda çok hızlı bir şekilde topu kazanıp sonuca gidiyor. Ama o baskı kırıldığı zaman hem Parma hem bazı hazırlık maçlarında, bilhassa ilk hazırlık maçında olduğu gibi Galatasaray çok zor durumda kalabiliyor. Yani Galatasaray'ın baskısını ön alanda kırdıktan sonra ne Zaha ne Ziyech, işte ilk maçta giden Tete vardı ve Tete'nin geç gelmesinden Galatasaray bir gol yemişti. Tete örneği absürt olabilir ama Zaha ve Ziyech de geriye gelip savunmaya yardım eden oyuncular değil. O yüzden Galatasaray ön alanda baskı yaptığı zaman bu baskı kusursuz olmak zorunda. Ha diyelim ki olmadı. Orada da arkaya seken topları kim toplayacak? Arkaya giden topları kim alacak? Burada iki tercih var Galatasaray'ın. Ya Berkan'ı oynatacak ya Kerem Demirbay'ı. Kaan Ayhan'ı sağ beke yazdığım için söylüyorum. Demirbay'ın oynaması demek Galatasaray'ın topa daha çok sahip olduğu zamanlarda problem yaşamaması demek. Ama Beşiktaş eğer geriden çıkabilirse, Beşiktaş beş baskının birini bile kırabilirse Rafa, Semih, Rashica ve Ciro Immobile gibi çok tehlikeli bir dörtlüye sahipler. Ve bu dörtlü boş alan bulduğu zaman Galatasaray'ın yarı alanında çok tehlikeli olabilir. Keza Gedson da arkadan bu dörtlüye dahil olabilir. O da dinamizmiyle, hızıyla merkezi delmekte çok maharetli bir oyuncu. Galatasaray'ın baskı yaparken arkada bırakacağı oyuncuya çok güvenmesi gerekiyor. Arkada bırakacağı oyuncu maçın en zor kararı, ikilemi. Burada Okan Buruk'un kimi tercih edeceği maçın da bence gidişatını belirleyecek. Ben Berkan hamlesini bekliyorum. Torreira'yı baskıya gönderdiği zaman arkayı savunacak bir Berkan. Hatta son Parma hazırlık maçında Berkan'ın da zaman zaman baskıya gönderdiğini gördük. Torreira'yı bazen arkada bıraktı hoca. O ikili birbirinin eksiklerini absorbe edebiliyor. Biri gittiği zaman öbürü bekliyor. O açıdan Galatasaray'ın daha uyumlu bir ikili olarak bu maçta özellikle Torreira Berkan çıkmasını bekliyorum. Ama çok zor bir karar. Tabii bir de bu kararın şöyle bir yanı da var. İçeride bir sıfır kaybedilen Fenerbahçe maçında olduğu gibi Zaha, Ziyech, Mertens, Icardi dörtlüsüyle çıkıp arkasında Demirbay, Torreira yapınca rakip eğer iyi bir direnç koyarsa Galatasaray'ın performansı silikleşebiliyor. O maçta da böyle bir şey görmüştük. Performansınız, kalitenizi rakip fizik gücüyle silikleştirdiği zaman cevap veremiyorsanız fizik olarak mağlubiyet çok daha kolay oluyor ama Berkan gibi, Kerem gibi, Barış gibi fizik gücü yüksek oyuncular. Yani Kerem çok güçlü bir oyuncu değil ama dinamik, çok zorlar. Yani beş mücadeleye girip belki hiçbirini kazanamaz ama altıncıda yine gider. Yine ikili mücadeleyi dener. Zaha ve Ziyech bir defa çalım yediği zaman, bir defa sıyrıldığınız zaman çok geriye dönen oyuncular değil. Bu oyuncu tipidir yani, bir eleştiri değil. Hücumda da çok daha keskinlerdir. O yüzden Kerem, Barış, Berkan üçlüsünden en az birini Galatasaray'ın sahaya atması gerekiyor. Her ne kadar hazırlık maçlarında Zaha ve Ziyech'in fizik durumu geçen seneye göre çok daha iyi gözükse de tabii ki bir kıstas değil. Galatasaray'ın yine böyle bir risk almaması gerekiyor. Özellikle böyle bir kupa maçında, böyle kritik bir maçta. Bu açıdan Galatasaray'ın Berkan'ı kullanacağını, Okan Buruk'un Berkan'ı kullanacağını düşünüyorum. Baskıyı kırmakta çok daha etkili olabilir bu açıdan. Yine Galatasaray'ın baskı yaparken yönlendirmeli bir baskı yapacağını düşünüyorum. Daha çok Galatasaray'ın ön alandaki işte kim olursa Icardi Batshuayi, Icardi Mertens, Mertens Batshuayi, Gabriel'i gölge presine alıp Koli'yi topla buluşturmayı hedefleyecektir Galatasaray. Çünkü Koli'nin tarafında da Masuaku var. Masuaku da oyun kurarken güvenilir bir istasyon değil. Yine burada da Gedson var. Gedson da öyle, Semih de öyle. Yani burayı sıkıştırdığı zaman Galatasaray Beşiktaş'ı oyun kurmasını çok daha zorlayacaktır. Bilhassa Beşiktaş'ın sağ tarafında Rashica'nın olduğunu da hatırlamak gerekiyor. Rashica Derrick Köhn eşleşmesi maçın bence düellosu. Çünkü Derrick Köhn eğer Rashica üstünlüğü kurabilirse, ki bu sadece oyunculara bağlı değildir yani. Rashica ile Köhn'ü birebir de bırakmamak gerekir. O yüzden de Berkan hamlesi önemli. Rashica eğer Köhn'e karşı bir şey yapamazsa, yani arkaya sarkamazsa, Köhn öne çıkarsa tıpkı Trencin maçında olduğu gibi gidip bir gol bile bulabilir ki Köhn'ün öne çıkması demek Beşiktaş'ın kendi yer alanına doğru çekilmesi demek. Beşiktaş'ın kendi yer alanına doğru çekilmesi demek bu dörtlüyü Galatasaray'ın absorbe etmesi demek. Yani bu dörtlüden Rafa Silva burada topla buluştuğunda çok etkili olamaz. Buradan kaleye çok uzak mesafe var. Yani Rafa buradan kaleye kadar topu sürecek de veya orada etkili işler yapacak da Rafa'yı buralara getirmek demek Beşiktaş'ın kreatifliğini kırmak demek. Ama Galatasaray Rafa'yı burada topla buluşturursa, ikiden üçe geçerken tam topla buluşturursa Rafa Silva burada Semih'i de Immobile'yi de Rashica'yı da bol bol besler. O yüzden Galatasaray'ın yapacağı Beşiktaş'ı kendi yer alanına doğru itmek ve hızlı oyuncularını absorbe edebilmek bu şekilde. Semih'i de, Rashica'yı da, Rafa'yı da. O açıdan baskı ve presin keskinliği çok önemli olacak. Buradan da yine Berkan'ın oynaması gerektiğini ben düşünüyorum. O açıdan Berkan hamlesi maçın kaderini değiştirecek hamle olacak. Tabii şöyle de olabilir yani Berkan'ın bir performans düşüklüğü ve o günkü baskıdaki arkaya seken topları süpürmedeki keskinliğindeki yaşanacak bir performans düşüklüğü Galatasaray'ın o gün baskıyı istediği gibi yapamamasını da sağlayabilir. Ama yaparsa da Galatasaray çok daha rahat bir maç geçirebilir. O açıdan Berkan'ın performansı maçın kaderini belirleyecek. Van Bronckhorst'un ilk resmi maçı olacak bu Galatasaray karşısında. O da bir kupayla başlamak isteyecektir. Okan Buruk geçen sene kazandığı kupayı yine kazanmak isteyecektir. O açıdan çok önemli bir maç. İki takımın sezon hedeflerini de bize gösterecek bir maç. Galatasaray bu kupayı en çok kazanan takım. Geçen sene de dahil olmak üzere. Beşiktaş da bu kupayı en çok kazanan üçüncü takım Fenerbahçe ile beraber. O açıdan maçın çok kritik bir öneme sahip olduğunu yine söyleyelim. Sezona kim ne hedefle başlayacak? Sezonda kim ne oynayacak? Özellikle Beşiktaş açısından bunu görmek önemli. Çünkü Galatasaray'ın oyunu ve planı yapısı az çok belli ama Beşiktaş açısından nasıl bir sezon geçirecek Beşiktaş onu görmek önemli olacak. Galatasaray'ın ise kupaya sezonla başlaması geçen sezonun şampiyonu olarak yine moral üstünlüğünü elinde tutan taraf olduğunu göstermesi için önemli bir mesaj. Keyifli bir müsabaka izleyeceğimizi umuyorum ama açıkçası Okan Buruk'un açıklamalarından anladım ve Beşiktaş'ın sezon öncesi hazırlık kampındaki bazı yetersiz görüntülerinden gördüğüm kadarıyla çok tempolu bir maçta beklemiyorum.
Ama umarım yanılırım. Umarım çok keyifli bir maç izleriz. Cumartesi günü maç bitince zaten ben, Kerem ve Erinç canlı yayında olacağız. Siz de maç hakkındaki fikirlerinizi, muhtemel on birleri, maç skorunu aşağı yorumlara bırakın. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.